Yoğun bir yıl. Ocak ayının ilk günüydü ve ikizler ilk kez karda yürüyorlardı. "Bak," dedi Willy. "Kardan fare, süpürgesi de var," dedi Winnie. Ama sonra bir ses duydular. "Süpürge değilim ben, ağaç Woody'yim." İkizler kulaklarına inanamıyorlardı. Konuşan bir ağaç ha? Birkaç hafta sonra geri döndüklerinde çoktan Şubat ayına girmişlerdi ve kardan fare erimeye başlamıştı. Ama ağaç hala oradaydı. "Siz kimsiniz, nerelisiniz?" diye sordu Woody. İkizler, Woody'ye yaşadıkları McBarney çiftliğini, kendileri gibi çiftlikte yaşayan inekleri, atları ve tavukları anlattılar. Mart ayında yağmur ve rüzgar hiç dinmeyecek gibiydi. Yine de ikizler Woody'yi görmeye gittiler. Onunla arkadaş olmuşlardı. "Bu yağmurlar çok yararlı," dedi Woody. "Yağmur benim için gerekli. Ayrıca yakında bahar gelecek. İçim içime sığmıyor. Tomurcuklarımın büyümeye başladığını hissediyorum." Gerçekten de Nisan geldiğinde Woody'nin dalları tomurcuklarla kaplıydı. "Hangilerinin çiçek, hangilerinin yaprak olacağını nasıl biliyorsun?" diye sordu Winnie. Ona hepsi aynı görünüyordu. Mayıs'ta geri döndüklerinde, "Ah Woody, ne güzel olmuşsun," dedi ikizler. "Evet," dedi dalları çiçek ve yaprakla dolan Woody. "Mayıs benim ayım." Hava sıcaktı. Üç arkadaş bütün gün sohbet edip oyun oynadılar. Evlerine dönerken Willy, "Woody'nin koşamaması ne yazık," dedi. Woody ile tekrar bir araya geldiklerinde,
"Üzgün görünüyorsun,"
dediler ona.
"Haziran ayını ve yaz mevsimini sevmiyor musun?"
diye sordular. "Seviyorum," dedi Woody. "Ama insanlar sigara ve kamp ateşleri konusunda dikkatsiz davranıyorlar. Birçok ağaç yanıp kül oluyor. Koşmak elimden gelmiyor ki." İkizler bakıştılar.
"Üzülme Woody, biz seni koruruz,"
deyip hortum ve su bulmak için bir koşu çiftliğe döndüler. Bir sabah Winnie ile Willy çığlık sesleri duydular. Aylardan Temmuz'du. "İmdat! İmdat! Yangın var!"
Woody'ydi bu. Ellerinden geldiğince hızlı bir şekilde hortumu açtılar. Alevler neredeyse arkadaşlarına ulaşmıştı ama ikizler tam zamanında yetiştiler. "Winnie, Willy, size nasıl teşekkür etsem bilemiyorum," dedi Woody. Hayatını kurtaran ikizlere tekrar tekrar teşekkür etmek istiyordu. Ağustos tatil ayıydı. İkizler anne babalarıyla deniz kıyısına gittiler. Ama önce veda etmek için Woody'ye uğradılar. Woody mışıl mışıl uyuyordu. "Uyandırmayalım," dedi Willy. Woody'nin kabuğuna bir not astılar. Notta, "Tatile çıkıyoruz, sağlıcakla kal Woody," yazıyordu. Eylül'de döndüklerinde Woody'nin dalları mis kokulu sulu meyvelerle kaplıydı.
Nasıl da meşgulmüşsün,
diye haykırdı ikizler. "İstediğiniz kadar alın," dedi Woody ve ikizler iyice doyana kadar yediler. Daha önce böylesine lezzetli bir şey tatmamışlardı. Ekim ayı geldi. Sonbahar neredeyse sona ermişti ve kış vakti yaklaşıyordu. Dondurucu rüzgarların etkisiyle Woody'nin yaprakları döküldü.
Zavallı Woody,
dedi ikizler. "Üzülmeyin," dedi Woody. "Gelecek yıl yeniden yaprak vereceğim, göreceksiniz." Artık ağacın tüm yaprakları dökülmüştü. "Kasım ayına girdik bile," diye fısıldadı Willy. "Yılbaşında Woody'ye ne vereceğiz? En iyisini hak ediyor," dedi Winnie. "Ona nefis bir dilim peynir vereceğim." Willy hayretle ona baktı. "Peynir mi?" dedi. "Ağaçlar peynir yemez." "Biliyorum," dedi Winnie gülerek. "Ama önemli olan düşüncedir." Aralık geldi. Ardından da yılbaşı. Winnie Woody'ye hediyesini uzattı. "Nedir bu?" diye sordu Willy. Winnie coşkuyla, "Hayvan dışkısı," diye yanıtladı. "Daha neler?" dedi Willy. Bunun üzerine güldü Woody. "Gübre tam da ihtiyacım olan şey," dedi. Doğru söylüyordu. Sıra Willy'ye gelmişti. Elindeki kutu ağacın çevresine dikilecek filizler ve çiçek tohumlarıyla doluydu. Woody iki arkadaşa teşekkür etti.
Yeni yıl kutlu olsun!
Diye hep birlikte bağırdılar. Üçü de mutluydu ve yoğun geçecek yeni yıla hazırdı.